Bakın, birisi size şefkat veriyorsa bilin ki onun şefkate ihtiyacı vardır ve onu şefkat almak için verir. Dolayısıyla şimdi evlendiğiniz zaman ne yapacaktır? Sizden şefkat isteyecek o kişi. Evet. Yani şimdi veriyor ama sonra verdiklerini sizden faiziyle tabiri caizse geri alacak demektir. Öyle. Peki. <clears throat> Devam edelim. 18 yıllık evliyim. Son 6 aydır ayrılmak istiyorum ama aynı evin içinde boşanmak istemiyor. Ve çocukları bahane ediyor. Ben her şey arkadaşça ve dostça olsun istediğim için bekliyorum. Sizce hata mı ediyorum? Evet, ayrılmak istemiyor. Niye? Böyle iyiyiz diyor. Evlilikle ilgili herhangi bir sorumluluğum yok diyor ama yetki bende diyor. Benim evimdesin diyor. Yetkinin kendisinde olduğu ama sorumluluğu üstlenmediği bir birliktelik. Sizden <clears throat> şefkat almaya devam ediyor. Evet. Sizden şefkat almaya devam ediyor. Bakım almaya devam ediyor. İlgi alaka görmeye devam ediyor. Belki zaman zaman cinsel ihtiyaçlarını da gideriyor. Onun haricinde o yarım kalmış ergenliğini tamamlamaya yönelik hayatını yaşamaya devam ettiği bir süreç. Gayet onun açısından keyifli. Bunu ölene kadar sürdürebilir. Ölene kadar sürdürebilir. Tabii sizin de muhtemelen bundan ikincil kazanımlarınız var, çıkarlarınız var ki siz de bu oyunun parçası olmaya devam ediyorsunuz. Çünkü o da hani derler ya, gölgesi yeter. O da çok fazla size karışmıyor. Etinize, sütünüze müdahale etmiyor. Belki geçiminizi temin ediyor. Çoluğun çocuğun başında duruyor. O da bir şekilde size şey vermeye devam ediyor. Hani o da kendince bir şefkat veriyor. Bir baba gibi. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde körlerle sağırlar birbirine ağırlar misali bir birliktelik ne yapıyor? Devam edip gidiyor. Olur mu? Evliliklerin çoğu bu şekilde. Evliliklerin çoğu bu şekilde bakın. Bunu bir evlilik, bir ilişki uzmanı olarak söylüyorum. Bu şekilde bu. Ve bu toplum da bunu kabul etmiş. Ne diyor? Ya diyor daha fazlasını isteme diyor. Bu diyor işte daha ne istiyorsun diyor. Buldun da bunu bulanıyor musun demeye getiriyor tabiri caizse. Evet.
Peki, devam edelim. <clears throat> Ben 26 yıl evli kaldım. Narsist bir eşle yıllarca yaşadım. Sonunda pes ettim ve boşandım. İnsanlar bu duruma nasıl geliyor anlamak zor. İşte kendinizden pay biçin. Anlamak kolay değil tabii ki. Sizi bu hale düşürenler utanmalı esasında burada ama sizi bu hale düşürenler de kimler? Yani onlar hiç utanmıyorlar. Çünkü onlar da bir çukurun içerisindeler ve sizi de ne yapıyorlar? O çukurun içerisine çekiyorlar tabiri caizse. Evet, çekiyorlar. Hani hep dediğimiz, verdiğimiz bir örnek var ya, körlerin ülkesinde görmek bir hastalıktır ve tedavisi de nedir? Kör edilmektir. Öyle değil mi? Kör edilmektir. Bu da böyle bir şey işte. Hocam hayatımda çok güvendiğim ve çok dürüst bir insan var ama ben paranoyaklık derecesinde şüpheciyim. Kendime bu konuda sürekli telkin versem de kurtulamıyorum. Şimdi böyle çok güvendiğim, çok inandığım falan ne arkadaş, ne yapıyorsun? Yani bu anne ve baba arıyorsun sen. Sen eş aramıyorsun ki, sen romantizmi ve erotizmi yaşayabileceğin birisinin arayışı içerisinde değilsin. Sen sana ebeveynlik yapacak, içindeki çocuğa şefkat verecek birisinin arayışı içerisindesin. Yani bu işe öyle çok da anlam yüklemenin bir anlamı yok arkadaşlar. Ya yani insana dayanma ölür, ağaca dayanma çürür diye zaten boşuna söylememişler. Onun için bu yanlış bir yaklaşım. Böyle olmaz. Böyle bu kadar çok anlam yüklemeyeceğiz evleneceğimiz insana. Değil mi? Evet. Bu kadar anlam yüklersen ne olur? Güvendiğin dağlara karlar yağar. Yağar mı? Yağar. Yağar. Peki. Sen burada neye bakacaksın? Hocam güvenilirliğe bakmayacak mıyız? Ya elbette ki güvenilirliğe bakacaksın. Her konuda güvenilirliğe bakacaksın. Ama yani burada sanki bir eş arayışı değil de sanki koruyucu anne. Hani ne yapıyor? Sosyal hizmetler koruyucu anne şey yaparken, koruyucu aile kararı verirken ne yapıyor?